Bildiğiniz üzere Suga AGUSTD ismiyle yeni mixtape'ini yayımladı ve listeleri kırdı geçirdi. AGUSTD ismini kısaca hatırlatmak gerekirse Agust sözcüğü Suga'nın tersten okunuşudur. T harfi town yani kasaba anlamına gelir, D harfi ise Suga'nın memleketi olan Daegu'dur.
Kanala abone olmayı unutmayın. Biz de Suga'nın yeni mixtape'inde fark edemediklerimize bir bakalım. İlk olarak Suga'nın yüzündeki yara izi dikkatimizi çekiyor. Kore tarihinden uyarlanmış olan Moon Lovers dizisini izlediyseniz bileceğiniz üzere Güney Kore'de eğer yüzünüzde yara izi varsa kral olmanız mümkün değildir. Fakat anlaşılan Suga bu bakış açısını kırmış ve Kore kraliyetine bile güzel bir diss atmıştır. Klibi 50. saniyesine kadar bütün ciddiyetle izledik fakat 50. saniyeden sonra Suga kameraya karşı rap yaparken sakallı bir adam omuzuna çarpıyor. Aslında fark ediyoruz ki bu adam Jin. Jin'i sakallı da gördük ya, artık rahat bir şekilde ölebiliriz. Daha sonra Jin, Suga'ya bakmak için döndüğünde elindeki çubuk Jungkook'un kafasına değiyor ve ikisi tıpkı gerçek hayatta oyun oynadıklarında olduğu gibi hemen kavgaya başlıyorlar. Suga klibinde tabii ki Bang Pidinim'e de diss atmayı unutmamış, bir zamanlar bir tahmin oyununda Jungkook'un çizdiği Bang Pidinim resmine de yer vermiş. Şarkının içinde de geçen pirinç sandığı aslında babasının emriyle pirinç sandığına kapatılan ve açlıktan ölen Veliaht Prens Sado'dan bahsediyor.
Aslında klipte geçen bu kişi ve bu kişi aynı kişiler ama anlatmaya çalıştığı ise kendi içindeki savaşıdır. Her savaşta olduğu gibi bu savaşında bir kazananı olmalı, yoksa ikisi de ölecek. Bu yüzden Suga, burada hırsını öldürmeyi seçiyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazlası için abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.